Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Anathema'nın Anathema adlı parçasının dakika dört gibi başlayan cello solosunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu partları gitara aktardım. Pozisyon geçişlerini daha rahat anlamanız açısından yine tab sistemiyle bunu detaylı bir şekilde ifade edeceğim. Eğer bu video sizlere bir şey katarsa, gelişiminize destek olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Parçanın girişindeki iki kalıp arka arkaya tam beş tam tur çalınıyor. Şu şekilde başlıyoruz. İlk cümlemiz şu. Si telinden başlıyorum. İlkini Re teli on altıda bitiriyorum. İkincisi en alt on dört fa diyezde. Bunun ikisini bir tur kabul edersek bu ikisi tam beş kez çalınıyor. İkinci tur. Üçüncü tur. Daha doğrusu ikinci tur bitti. Üçüncü tura geçeceğiz. Dediğim gibi bunu beş kez çalıyoruz. Parttan sonra eklememiz gereken yürüyüş ise şu, şu şekilde ilerliyor. Şimdi burada yaptığımı yavaşça ele alırsak en alt mi teli on yediden başlıyorum. Şöyle ilerliyorum. En alt tel on yedi, on beş, on dört, üst tel on yedi, bir alt tel on dört, üst tel on beş, vibrato. Bu kalıp üç kez arka arkaya tam olarak çalınıyor. iki, üç, dördüncü de burada on beşte Si on beş Re notasında vibrato ile bırakmayıp üzerine birkaç figür daha, birkaç nota daha ekleyeceğiz. Dördüncü cümle şöyle oluyor aslında. Daha yavaş yapıyorum. Buraya kadar alalım. Burada en son yaptıktan sonra Si telinde iki tane dead note, on yedi on beş, iki tane dead note, on yedi vibrato. Buraya kadar yaptıklarımızın hepsini birleştirirsek şöyle duyuluyor.
on yedide vibratom uzarken on beşten on dörde Si telinde slide yapıyorum. Sol tel on dört on altı hammer on. Ardından bir alt tel on beş on dört. Yani ardından sol teli on altı, si teli on beş on dört figürünü üç kez arka arkaya çalıyorum. Yani şöyle duyuluyor. Ardından sol teli on dört, la teline geldim. Sonrasında ise re teli on dört. Buraya kadar birleştirelim. Cümle bütünlüğü bir sağlayalım. Ardından sol teli on altı, ardından on dört on dört. Sonrasında on altı on dört on dört yaptıktan sonra seri bir on altı, ardından üst tel on dörde geçiyorum. Şu şekilde. Buradaki son cümlem La teli on iki on dört, Re teli on iki on dört, slide on altı. Burada on dörtten on altıya gelirken bir tane daha on dört vurabilirsiniz isterseniz. Ya da tek vuruşla kayabilirsiniz. Şimdi parçanın en başından almayacağım. Oradaki figürü arka arkaya çok fazla tekrar ediliyor ve oldukça kolay. Buraya kadar ikinci kalıptan birleştirerek gelmek istiyorum. Şöyle duyuluyor. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdiki cümlemiz şu şekilde ilerliyor. Re telinde on dokuza slide ile geliyorum. En son ne yapmıştık? Re on altıda bitirmiştik. Şimdi on altıdan on dokuza slide ile geliyorum. Re teli on dokuza slide ile geldikten sonra on yedi on altı üst tel on dokuz. Alt tel on altı yani Re teli on altı vibrato. Ardından on dokuz, on yedi, on altı, üst tel on yedi, on dokuz. İki kalıbı arka arkaya alırsak Burayı çaldıktan sonra seri bir yürüyüşümüz var. Burada uygulamamız gereken figür şu arkadaşlar. Şimdi burada yaptığım figür aslında şu. Önceki kalıbı en son La on dokuzda bitirmiştik. Ardından Re teli on dört on iki, La teli on dört. Bunu çaldıktan sonra La ve Re tellerinde on iki on dört, on iki on dört hammer-on geçiyorum. Sol teli on dört on altı, Si teli on yedi on dokuz, Mi teli on yedi, Si teli on dokuz vibrato. Yani yavaşça çalıyorum. Dilerseniz burayı serçe slide'ıyla da geçebilirsiniz. Tekrar yukarıdan aşağı aynı figürü iniyorum. Bu sefer en alt on yedi La'da bitiriyorum. Burada La uzarken geriye doğru slide yapıp sesi kaybediyorum. Ardından şu figürü eklemem gerekli. Burada en alt mi'yi on dört, Si teli on yediyi çaldıktan sonra alt telde şu kalıbı üç kez tekrarlıyorum. on dört, on yedi, on dört hammer on pull off. Üst tel on yedi. iki, üç, ardından on dört, on yediden belirsiz bir şekilde on dokuza slide ile geliyorum. Birleştirirsek burada on dokuzun sesi uzarken yirmi bire geliyorum ve şunu çalıyorum. Şimdi buradaki yürüyüşün mantığı şu: on dokuz uzuyor. yirmi bire geldim, penayla vuruyorum, yirmi bir. yirmi bir, yirmi iki pena şöyle oldu. Ardından yirmi bir, yirmi iki, yirmi bir, on dokuz hammer on pull off. Birleştirirsek sonrasında yirmi bir, yirmi iki, on dokuzdan yirmi bire slide. Yavaş çalırsak şuradan alalım hatta.
Ardından normalde burada ses biraz daha inceliyor aslında. Gitarda daha fazla perde olsa aşıları kullanabiliriz ancak ya pozisyonu geriye taşımalısınız ya da benim şimdi yapacağım gibi Si telinden notaları tekrardan alabilirsiniz. Notayı çok inceltemiyorum çünkü dediğim gibi gitarın skalası yetmiyor. En son yaptıktan sonra üst tel on beş, on yedi, on dokuz vibrato ile bekliyorum. Ardından on dokuz, yirmi, on dokuz, on yedi uzuyor. En son bir tane on dokuz vurup melodiyi bitiriyorum. Şuradan alırsak parçayı bu şekilde bitirebilirsiniz. Benim bu parçanın solosu hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalı desteklemek, bu ailenin daha da büyümesine yardımcı olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.